Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte üç dört beş yayınlanan A Y T Matematik Soru Bankası'nın eşitsizlik konusundaydık. İkinci teste devam edeceğiz. Herkes hazırsa birinci sorumuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar biz bunu çarpanlarına ayıracağız. Çarpanlarına şöyle ayırabilirsin. X çarpı x artı üç bölü alt tarafta dört eksi x sıfırdan büyük gelecek. Köklerini bulalım. Bir köküm sıfır gelecekken diğer köküm eksi üç gelecek ve en alttaki köküm de dört geldi. Bunları sırayla yerine yazalım. bir, eksi üç köküm, sıfır ve dört köküm yazdım ve bunlar dahil değil. Dahil olsaydı paydayı dahil almayacaktım ama hiçbiri dahil değil. Neyle başlayacaksın? Üstteki katsayımız artı, alttaki katsayımız da eksi olduğu için artının eksiye bölümü eksiyle başlıyorsun. Eksi, artı, eksi ve artı diyerek gidiyorsun. Sıfırdan büyükleri istemiş. Hem burayı hem de burayı ben yazacağım. Sonra ne yapacağız biz bunları? Doğal sayı değerleri dediği için önce gel çözüm kümesini yaz. Eksi sonsuzla eksi üç. Direkt soru üzerinden de yapabilirsin ama yani konu anlatımı olduğu için böyle direkt soru çözüm gibi yapıyoruz. Ee, aradaki değerimiz. Şurada doğal sayılar buradan var değil mi? bir alır, iki alır, üç alır. üç tane doğal sayı değerimiz mevcuttur. İkinci sorudayız. Eşitsizliğini kaç negatif tam sayı değeri sağlar demiş. Gel bunun çarpanlarına ayırırsak yedi eksi x çarpı yedi artı x olacak değil mi? Direkt sıfırı eşitleyerek de yapabilirsin. Fark etmez. Ben biraz daha hani böyle görün diye yapıyorum. Çarpanlarını ayırdık. Demek ki bir köküm arkadaşlar yedi geliyorken diğer kökümün eksi yedi, bu kökümün üç gelmesi lazım ve alttaki kökümün de sıfırlanması lazım. dört tane kök buldum ve bunları yerine yazacağım. En küçük köküm eksi yedi, diğeri sıfır, diğeri üç, diğeri de yedi geldi. Paydayı sıfır yapan köklerimiz hangisi? sıfır ve üç. Onları kesinlikle dahil almıyorsun ve diğerlerini dahil alıyorsun. Çünkü bunlar paydadalar. Payda kökü diyelim. Neyle başlayacaksın başlarken? Üstteki işaretimiz eksi, alttaki işaretimiz artı olduğu için eksiyle başlıyorsun. Eksi, artı, eksi, artı ve eksi. Negatif tam sayılar istemiş. Bir, büyükleri istiyorsun. Şurayı ve burayı almak durumundasın. Gel çözüm kümesini yaz. Eksi yedi ile sıfır arası, yedi dahil bileşke. üç ile yedi arası, bu kapalı, bu da böyle yazıldı. Sonra gel bunların negatiflerini bul. Kaç negatif tam sayı var? Eksi yediden başlıyorsun. Eksi bire kadar alıyorsun. Toplamda yedi tane negatif tam sayımız mevcuttur. O da E seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. Eşitsizliğini bulmamız için bunların hepsini diğer tarafa gönderip çarpanlarına ayıralım. Yani x'in karesi eksi üç x tersten yazdım bu arada. Eksi on küçük dediği için sıfırdan küçük aldık. Sonra gel bunların çarpanlarını bulalım arkadaşlar.
Şöyle x'e x desek buraya da ben eksi beşe artı iki diyeceğim. Bir köküm beş geliyorsa diğer köküm ne gelmesi lazım? Eksi iki. Gel sırayla yerine yazalım. Eksi ikiye beş diyelim. Neyle başlayacaksın? Artıyla ama bunlar dahil değil. Önce onları belirle. Dahil olup olmadıklarını belirledikten sonra diğerleri daha kolaydır. Artıyla başlıyorsun. Eksi ve artı sıfırdan küçükleri istediği için burayı alman yeterli. Eksi iki ile beş arası açık aralık olan cevabım B'ydi. O da B seçeneğidir. Dördüncü soruya gelirsek. Önce bu ifadeyi çarpanlarına ayırman lazım. Sonra köklerine ulaşacaksın. Önce payda eşitle, altında gizli bir var ve x ile çarp arkadaşlar bunu. X'in karesi eksi bir bölü x dediğimiz ifadenin sıfırdan büyük gelmesi lazım. Demek ki benim bir köküm bir ise diğer kökümün eksi bir olması lazım. Alttaki kökümün de sıfırlanması lazım. bir, iki, üç taneyi yazdık. Eksi bir, sıfır ve bir yazıyorsun. Neyle başlaman lazım? Ya da hangisini dahil edeceksin? Önce ona bakalım. Paydayı sıfır yapan sıfır köküm var. O boş. Diğerlerinin hepsini böyle doldurduk. Bir sorun yok. Neyle başlayacaksınız? Artı ile başlıyorsun. Artı, eksi, artı ve eksi. Benden neyi istemiş? Sıfırdan büyükleri. Bir buraya alıyorsunuz. Bir de buraya alıyorsun. Gel çözüm kümesini yaz. Daha sonra istediği değeri bulalım seninle. Eksi bire sıfır. Eksi bir kapalı, sıfır açık bileşke. Ee, bir ile arkadaşlar sonsuz arasındaki değerlerin hepsini almış olduk. En küçük iki tam sayının toplamını istemiş bizden. En küçük iki tam sayı ne olabilir? bir eksi bir alır. Eksi bir ile sıfır arası sıfır dahil olmadığı için bir de bir alır. Diğeri de daha küçüktür. Topladığımızda sıfır gelir. O da B seçeneğidir. Geldim beşe. Çarpanlarına ayrılmış zaten. Direkt burayı sıfır, burayı da sıfır alırsam bir kökümün ben eksi dört, diğer kökümün sıfır olduğunu biliyorum. Ve bunlar dahil bu arada. Neyle başlayacaksın ve ne yapacaksın? Önce eksiyle başlıyorsun. Eksi artı eksi diyorsun. Sıfırdan büyükleri aldığım için bunu aldım. Yani ben eksi dörtten başlayıp sıfıra kadar bütün sayıları yazmam lazım. Kaç tane demiş? Eksi dört yazdım. Eksi üç yazdım. Eksi ikiyi yazdım. Eksi bir yazdım. sıfır yazıp bitirdim. Toplamda iki, dört, beş tane değerim vardır. O da D seçeneğidir. Altıncı sorudayız. Çarpanlarına ayırmış, ayırmam lazım ben bunu. X kare eşittir dört desem x'in bir iki kökü bir de eksi iki kökü mevcuttur. iki ve eksi ikiyi yazdık arkadaşlar. Dahillik var mı? Yok. Neden? Yani normalde dahillik var ama biz bunları payda olduğu için boş alacağız. Payda olmasaydı dolu olarak alacaktık. Sonra neyle başlayacaksın? Artıyla. Artı, eksi ve artı diyorsun. Bizden küçükleri istemiş.
Eksi iki ile iki arasında açık olanını alıp bitireceğiz arkadaşlar. Kapalı olan bizim için dahil olmayacaktı. Onu almadık. Yedinci soruya bakarsak burada bakın iki tane bir kökümüz var. Yani ben x eşittir bir dediğimde burada çift katlı kök var değil mi? Neden? iki olduğundan dolayı. Bir de ne var arkadaşlar? İki köküm var. Unutma, çift katlı kök de ben şöyle yazacaktım bunu. Dahil ya da boşsa fark etmez. Artıysa artı, eksi ise eksi şeklinde ilerletecektim. O zaman ben öyle yazayım. Bir tane köküm bir gelecek, diğer köküm iki geldi. Ve ben bunu boş olarak yazacağım. Şurası da yine boş. Ne ile başlayacaksın başlarken? İkisi de artı olduğu için artı ile başlıyorsun. Eksi ve eksi ile devam ediyorsun. Sıfırdan büyükleri istemiş. Yani biz bunları alıyoruz. En küçük iki doğal sayının toplamı ne gelebilir? iki gelebilir. Pardon, iki gelmez. üç gelebilir ve dört. Bunları ben sağlayan, yanlış mı yazdık? Bir çift katlı oldu. Artı ile başladık. Artı, eksi, eksi. Dahil almadık. Sorun yok. Güzel. Sağlayan en pardon, sağlayan en küçük doğal sayı demiş. Ben iki tanesini toplam anladım. Çok özür. Yedinci sorumuzda arkadaşlar üç gelecek. O da D seçeneğidir. Sekizinci sorudayız. Eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? Şimdi bunu bazı arkadaşlar karıştıracaklar. Hocam x kare artı bir sıfırsa x'in bir ya da eksi bir olması lazım diyenler varsa başa dönsünler. Hayır. Burada biz x'in karesini eksi bire eşitleyemediğimizden dolayı kök yok diyorsun. Buradan bir tane kökümüz var. O da üçtür. Ve o üç kökünün özelliği de dahil olmamasında yatar. Yani ben üçü aldım. Paydayı boş bıraktım. Neyle başlayacağız? Artı ile başlıyorsun. Artı ile devam ediyorsun. Sonra e, tamam, bunu aldık, bitirdik. Bizden büyükleri istemişler. Hepsini alıyorsun normalde. Yani bütün reel sayıları alabilirsin. İçinden sadece üçü çıkarabilirsin. Bir bunun gibi gelebilir. üçü çıkardık. Hepsini aldık. üçü çıkardık. Var mı öyle bir şık? Ee, bir dakika. Hangisidir? Kök, çözüm kümesi üçü yazdık. Pardon, çift, çok özür ya gençler. Çok özür. Ben çift katlı diye aldım da çift katlı değil bu. Ben şu kareden dolayı nasıl onu gördüysem artı eksi diyorsun. Çok özür diliyorum. Artı eksi diyorsun. Ve sen buradan neyi almış oluyorsun? Şurası zaten e, büyükleri istediği için üç ile başlıyorsun. Sonsuza kadar gittiğin köktür. O da A seçeneği olarak bulunur. Dahil değil çünkü payda olduğu için orayı nasıl çift katlı gördüysem bir anda <laughs> muhtemelen e, herhalde başka bir şey düşünüyordum. Oradan geldi. dokuzdayız. Şimdi arkadaşlar burada şu notu vereyim ben. Notumuz şu. Diyeceğiz ki bir ifade mutlak değerdeyse x eşittir eksi a kökü çift katlıdır.
Nedeni ise şu, hani sen bunun bir artılısını bir eksisini alma imkanı var ya, ondan dolayı sen buna çift katlı kök diyorsun. İki tane değeri bulabilmenden dolayı. Ya da bunu grafiğe uyarlarsan bir mutlak değer fonksiyonunda şöyle bir ifade varsa buraya teğet geçtiği için sen yine bunu çift katlı kök olarak kabul etmek durumundasın. Tamam mıyız? Ondan dolayı sen çift katlı aldın. O halde gel köklerini yazalım. Bir kökümüz x eşittir iki, diğer kökümüz x eşittir eksi iki. Sırayla yazarsak bir, eksi iki, iki. Sonra ben ikiyi boş bırakacağım. Dahil olmayacak. Çift katlı olacak ve eksi iki arkadaşlar bu, bu şekilde kalacaktır. Neyle başlayacağız ona gelelim. Artı ile başlıyorsun. Artı ve eksi ile bitiriyorsun. Küçükleri istediği için buraya alıp bitirdik. Bizden en büyük tam sayı değerini istemiş. En büyük tam sayı değeri de eksi ikiden küçük eksi üç olarak bulunacaktır. O da D seçeneğidir. onuncu sorudayız. Bunun en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini bulup yerine yazacağız. Bütün çarpanlarını gel bulalım. Bunu ben sıfıra eşitlersem x eşittir eksi dört gelir. X eşittir üç gelir. Ben bunu x parantezine alırsam beş eksi x yapar. X eşittir sıfır ve x eşittir beş olarak bulunur. Sırayla yazalım. bir, iki, üç, dört tane kök yazdık. En küçük kökümüz eksi dört, diğeri sıfır, diğeri üç, diğeri de beş geldi. Şimdi burada hepsi zaten dahil, bir sıkıntı yok. Çift katlı köküm var mı? Yok. Onları da belirledik. Ne ile başlayacaksın? Artı artı x karenin önündeki katsayı eksi olduğu için artı artı eksi çarpımı eksi gelir. Eksiyle başlıyorsun. Artı eksi artı ve eksiyle bitiriyorsun. Bizden büyükleri istediği için hem burayı alıyorsun hem de burayı almış olduk. Gel çözüm kümesini yaz. Çözüm kümemiz eksi dörtten başlıyorsun. sıfır kapalı. Bileşke üçten başlıyorsun. beşe kapalı olan yerleri taradık. En büyük tam sayı değeri A bize en büyüğü verecekti. Eşittir. beş gelir. En küçük tam sayı değerimiz de B'ydi. B de arkadaşlar eksi dörttür. X'ini topladığımızda beş eksi dört eşittir bir gelecektir. O da A seçeneğini verir bana. on birinci sorudayız. Köklerini gel bulalım. Hemen buraya bir not ekle. Notun şu. A üzeri x bir üstel fonksiyon. Buna ben üstel fonksiyon diyeceğim. Bunun üstel fonksiyon olduğunu nereden anlıyorsun? X, üstünde x varsa üstel fonksiyondur. Bu üstel fonksiyonun kökü yoktur. Yani iki üzeri x, üç üzeri x artı beş ya da beş üzeri eksi x gibi. Bunlarda kök yok diyorsun. Kök olmaması lazım. Hocam ne yapacaksın? Ben bunu dahil etmeyeceğim. Hocam üstünde işaret varsa dahil edecek miyiz? Üstünde işaret varsa da almıyorsun. Kökünün olmadığını söylüyorsun. bir, x eşittir dört köküm var. Bir de eksi iki köküm var. Sırala bunları da.
Eksi ikiye dört diyelim. Ve bunlar eksi iki olan kökümüz boş. Diğeri de dahil gelecek. Neyle başlayacaksın? Artı ile başlıyorsun. Eksi ve artı ile bitiriyorsun. Şimdi benim aldığım bölge negatiflerde şurası. Değerlerin toplamını istemiş. Eksi bir aldım. sıfır aldım, bir aldım, iki aldım, üç aldım, dörtte bitirdim. Şunlar zaten sadeleşir. Bunları da topladığımızda dokuz gelecektir. O da E seçeneği olarak bulunur. on ikinci sorudayız. Hocam burada da şey var, mutlak değer var. Burada mutlak değer var ama çarpım durumunda değil. Yani ben bunun kökünü bulabilir miyim? Önce ona gel bakalım. X'in mutlak değeri artı dört sıfıra eşit olabilir mi? X'in mutlak değeri eksi dörde eşit olabilir mi? Olamaz. O halde ben bunun çözüm kümesini boş küme olarak yazmak durumundayım. Tamam, burada çözüm kümesi boş küme geldi. Çözüm kümesi boş kümesi nasıl yapacaksın? Buraya hani bir çizgi yapamıyorsun değil mi? Sonuçta kök yok. Neyle başlayacaksın? Artıyla. Artıyla başlayıp gidiyorsun. Aslında bütün reel sayıların hepsini sağlamış oluyorsun. Tüm reel sayılar olacak. Çünkü bir kök olsa seni engelleyecektir. Hani artıdan eksiye bir geçiş olacaktır. Orada bir geçiş bölgesi olmadığı için arkadaşlar hep artıyla devam edip gittiğimden dolayı pozitif sayıları yazmış olduk. Geldim on üçüncü soruma. Daima pozitiftir demiş. Daima pozitif olması için zaten üstel fonksiyon daima pozitiftir. Sorun yok değil mi? X kare artı dört bir sayının karesi arkadaşlar kesinlikle e, pozitif, pozitif ya da sıfır gelebilir. Yani bu da daima pozitiftir, sorun yok. X üzeri dört normalde bu sıfırdan büyük olur ama sıfıra eşit de olabilir. Hani x yerine ben sıfır verdiğimizde daima pozitif olmayabilir diyorsun. Yalnızca bir iki olan şıkkımız C seçeneğidir. on dördüncü sorudayız arkadaşlar. Gel köklerini bulalım. Bunun kökü nedir? X eşittir üçtür. Şunun kökü var mı? Dedik ya üstel fonksiyonun kökü yok. Bunu ben sıfıra eşlersem x kare eksi altı olamayacağı için bunun da kökü yoktur. Bir tane kökümüz var. O da üç kökü. Bu dahil mi? Dahil. Hemen yapıştırıyorsun. Sonra neyle başlıyorsun? Artıyla başlayıp eksiyle bitiriyorsun. Sıfırdan büyükleri istediği için şuraya alıp bitirdik. üç ile başlıyorsun. üç ile arkadaşlar sonsuz arası. Bu kapalı, bu açık. Bir de zaten gösterimi de bu şekilde olacaktır. Cevap C'ydi yani. Son sorumuzdayız on beşte. Eşi, e, sistem sorusu aslında. Burada üst denklemdeki köküm dört geldi. Buradaki köklerim ise arkadaşlar bir x eşittir altı geldi. Diğer köküm de eksi üç geldi. Biz bu sistemi nasıl çözeceğiz? Atıyorum ben buraya birinci denklem, buraya da ikinci denklem dedim. Birinci ve ikinci denklemi alt alta yazdım. Yazdıktan sonra biz bunları küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Eksi üçü buraya yapıştırdım. dördü buraya yapıştırdım. altıyı buraya yapıştırdım.
Sonra dört bizim için net olan köktü değil mi? Bunlar bizim için perdeli kökler, yani dahil değil. Ama sadece bölge belirtmek için aldığımız kökler. Alt tarafta da altı ve eksi üç var. Burası da bizim için yine perdeli, dahil olmayan bir kök olarak yazıldı. Sonra neyle başlayacaksın? Bakalım. Şimdi yukarısı için artı ile başlıyorsun. Normal devam ediyorsun. Artı. Unutma, perdeli olan kök. Ben şuna perdeli kök yazayım. Çift katlı gibi artı ise artı, eksi ise eksi olarak geçer. Artı, artı, eksi ve eksi diye devam ediyorsun. Alt tarafa geldim. Artı, eksi, eksi ve artı da bitiriyorsun. Şimdi önemli olan neresi? Bak, yukarıda sıfırdan büyük olan yerleri istiyor. Artıları, alt tarafta sıfırdan küçük olan yerleri eksileri istiyor. Artı ve eksi olan yerleri ortak tarıyorsun. Tabi bunlar bu arada boştu. Ben onları dahil etmedim. Yani bizim çözüm kümemiz dört ile altı arası, ikisi de açık olacak. Sağlayan tam sayı değeri vardır demiş. Sadece beş var, ona da bir tane diyorsun. O da A seçeneğidir. İkinci testte bitirdik arkadaşlar. Üçüncü testte görüşmek dileğiyle, iyi çalışmalar.